Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Süleyman, yanımda Muhammed Mami var.
Biraz daha sesli.
Muhammed Mami, bak ne kadar güzel adı var. Ben koydum.
Aleykümselam kardeşler.
Oy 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 oy. Evet, bayağıdır video gelmiyor. Short da gelmiyor çünkü fikrim yok. CapCut zaten kafayı yedi. Animasyon iptal. Bütün her şey başıma geldi. 8 dakika.
Arkadaşlar benim Eşref kanalımdan izleyebilirsiniz.
Bak Eşref kanalda varmış. Oy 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 oy.
Oo, zaten.
Beyler çok sesi var lan, lütfen tutalım.
Evet ben çocuktum.
Ha.
Nam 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 nam.
Evet. Yani kısacası katil kim oynayacağız?
Nasıl gidiyorsun o?
Mami inşallah beni öldürmez. <laughs>
İnşallah. Orasını söyleyemiyorum maalesef.
Ha dur, mikrofonu kapatak ya, boş boş konuşuyorlar ya. Şimdi bağırmak istiyorum bunlara da bağırmayın.
Bence de. Sen imanlı bir çocuksun çünkü.
Şimdi sövmem de bunlara.
Sen imanlı bir çocuksun.
Direkt ben bağırırım. Konuşma be diye bağırabilirim. Bağırmayacağım ben. Oha. Lan. Oğlum ben yeşil uzaylı oldum.
Aga beni kaçırıyorlar.
Onu nasıl becerdin lan?
Ne bileyim beni kaçırıyorlar.
Aa, innocent.
Kesinlikle masumum.
Şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Hayır.
Kesinlikle masumum.
Kesinlikle diyor. Mami'de bir şeyler var.
Hello, where are you doing bro?
Mami'de bir şeyler var. Mami'de bir şeyler var, ben anladım. Aha birini öldürdü.
Hello, where are you doing bro?
Birini öldürdü. Birini öldürdü Mami, birini öldürdüm, dur. Belki şerifim.
Where are you doing bro?
Ne biliyorum, belki şerifim. Belki şerifim.
Şerif'i gördüğüm için sana inanmıyorum. Where are you doing bro?
Belki şerifim. Bilmem neredeyim. Seni ben görüyorum şu an, biliyor musun?
He, öyle diyorsun.
Evet. Tepeden hem de.
Saklanıyor musun?
Hem de hem de tepeden görüyorum seni.
Aa, bomba attılar. Oğlum ben bir körüm. Galiba ben kör olmuşum.
Ben seni tepeden görüyorum Mami. Sen beni görmezsin ama. Ben seni görürüm ya. Bu biçen sen misin lan herkese?
Evet, herkes bakıyorum. Aga ama bende görünmezlik de var, haberin olsun.
Ya yürü git ya, o kız değil. Yo yo, Mami değil, Mami değil, Mami değil, Mami katil değil. Mami beni sadece korkutuyor. Mami sadece beni korkutuyor. Bir kız katil. Ay!
<laughs> Kız bir anda çok iyi geldi lan.
Anladı tezgah kuracağımı.
Son bir kişi kaldı ama.
Şerif kim lan?
Şerif öldü.
Neredesin lan? Ölmüş.
Ve o da artık sonuncu kişiyi de aldı. Bam bam bam.
Kız benden az mı oynamış bu oyunu? Dur lan. Yok, benden fazla oynamış o kız. Ben neymiş? 86 seviye miyim ben? Evet, 84 seviyeyim ben.
Ben 15'im.
Lan, lan tam. Ari mi?
Ben fakir.
Ari. Vız vız.
Ari biz biz.
Evet.
Ari biz biz biz.
Bugün Mami biliyorsun neler olduğunu.
Ari biz biz.
Kapkus kendini sıfırladı.
Neler oldu?
10 dakikalık animasyon gitti. Ne yapacağız? Ulan oğlum 10 dakikalık animasyonda ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum bana yapıyor.
Bir tane spoiler verecektim. Bir tane spoiler vereyim mi sana? Abi o 10 dakikalık silinen animasyonda Süleyman şey oluyordu.
Ne?
Arabayı sürüyordu. Nasıl arabayı sürüyordu biliyor musunuz? Nasıl sürüyordu biliyor musunuz? Bir tane eleman vardı. Arabayı süren. Arabayı süren dedi ki yer kalmadı dedi. Süleyman da tekme atıp onu götürdü, sonra şey oldu. <laughs> Vardı yaşıyor. Adını unuttum ya, dur. Aa, şey neydi lan onun adı? İşte neyse ya. Dur adını unuttum lan şeyin. Dur. Bir şeydi. Neydi onun adı lan? Dur, unuttum. Adını unuttum lan, dur.
Adamın adı bir şey mi?
Hatırlamayı. Yok değil. Bir şey unuttum. Ama neyi adını unuttum işte lan. Dur. Hatırlamaya çalışıyorum adını. Dur. İşte şu şey var ya. Oğlum ben niye adını unutup unutup duruyorum ya? Ya işte arabam yolda var ya. Öyle şu süren bir şey vardı. Neydi onun adı neydi işte sen biliyor musun? Adını unuttum ben. Bir sürüyordu ya.
Değil mi?
Arabam yolda. Anam! Yeter ama.
Ara.
Abi yok bize kal.
Ha şey teyzeyi mi diyorsun?
Şu bizim şey vardı ya. Deli karı.
He.
Ha ona benzedi lan.
Teyze işte.
Şu Ascort, ha Ascort mu? Neydi lan? Ascort'tu herhalde. Dur. Adını unuttum lan. Bir de onun Türkçesini yaptılar ya. O Türkçesini at değil.
Arabam yolda bak.
Aynen arkaya o şarkı ekledim de. Silindi her şey ya. Yapacak bir şey yok. Neyse diğer o zaman abi hep aynısı oluyor lan.
Silo benim böyle bir TP almam şimdi.
Ben şey yapacağım bu sefer, ne hangi video hangi şey yapacağım biliyor musun? Yılbaşı geliyor ya.
Aa.
Yılbaşına özel 20 dakikalık bir video yapacağım.
Oo iddialı konuştu kral.
Spoiler. Spoiler. İddialıyım.
Gene 2 dakikalık yapma da.
Yok, 20 dakikalık yapacağım. O 2 dakikalık daha bu. O deneme sürümü.
He kesin kesin.
Deneme sürümü oğlum. <laughs> Deneme sürümüydü. Denedik.
Arabam yolda.
Bir şeyler denedik. İlk animasyonu.
Çok da umurumda.
O ilk animasyon.
O bir mi?
Artık karakterimi yeniledim.
Motosiklet mi?
Karakter Ve konuk oyuncumuz ne yapayım spagetti.
Silo beden eğitimimizin kaleye geçiriyorlardı, hatırlıyor musun?
Konuk oyuncumuz zaten ne yapayım spagetti yarışmayı kazanmıştı. Sen yarışmayı biliyor musun? Haberin var mı Mami?
Ne, neyi yarışması haberim yok benim.
Bir yarışması vardı. Animasyon ekleme yarışması vardı. Orada bana edit yapana, yani çok güzel şablon edit yapana, çok güzel edit yapana alıyorum. O abimiz yapmış ne yapayım spagetti. Çok güzel yapmış, onu aldım.
Oğlum bana deseydin ben yapardım. Ben sadece edit yapmaya üşeniyorum.
Yapar. Öyle. Ya zaten duyuru attım. Duyuruya baksaydın kral, o zaman gönderilerle bakacaksınız. Bak gönderilere kimse bak.
Gönderilenleri ben hiç dikkat etmiyorum ki.
İşte ya bak kimse de dikkat etmiyor. Gönderilere dikkat edenler zaten kazanıyor bak. Ne yapayım spagetti herkes beni de al beni de al diyordu, al. Yarışma yaptım, kimse görmemiş. Ama sadece ne yapayım spagetti ve 3 tane kişi mi ne görmüş. Onlar yarışmaya girdi ve kazanan ne yapayım spagetti oldu. Yani kısacası böyle yarışmalara dahil olmak istiyorsanız gönderileri takip edin abi. Çok özel şeyler atıyorum. Bazen animasyon iptal diyor. Bazen animasyon iptal, animasyon geliyor diye şeyler atıyorum. Animasyondan spoiler diyorum yani. Spoiler diyorum abi. Çok değişik şeyler var.
Onları görüyorum da çok fazla dikkat etmiyorum ben.
Dikkat et sen onlara. Sen onlara dikkat et. Tamam mı? Dikkat edersen bu iş tamam abi. Dikkat etmen lazım. Yani dikkat ederseniz abi herkes katılır da kimse dikkat etmiyorsa yani bir tek sen değil, herkes dikkat etmiyor.
O bir tümsek mi? Motor.
Yani herkes de ayrı bir havada abi. Anlıyor musun? Aa, arabam yok. Davadan sonra o bir tümsek mi motosiklet mi?
Motor.
Neyse.
Ben bombanın üzerine otursam ne olur?
Patlarsın.
Aa, konfeti patlıyor.
Pardon. Dur lan dur. Aklıma çok güzel bir fikir verdi. Short fikri geldi. Bugün short videosu gelecek bu arada.
Lan.
Takip etmeyi unutmayın. Short videosu gelecek uzun bir aradan sonra. Yazılar vardı abi. Bir de CapCut, bak yazılarda bile animasyon yaptım.
Aynen öyle.
Allah belasını versin CapCut senin. Hatta spoiler atacaktım bugün. De, al. 10 dakikalık animasyon olmuştu neredeyse. Daha devam edecektim bak. Daha devam edecektim. Çünkü tam yarıdaydı. O yarısını devam etseydim herhalde 12 dakikalık 13 dakikalık olurdu. Aha.
Tüh be.
Ne oldu lan?
Hayır. Silo niye hareket etmiyor da hareket ediyor. Aa, maç bitti.
Dur.
Oğlum niye maç bitip bitip duruyor?
Dur dur dur. Abi dur. Zaten herhalde bu son iki el, son iki el, son iki el atıyoruz.
Şerif bizi kurtarmış.
Adam akıllı olsun oğlum. Neden? Video çok sıkıcı olmaya başladı.
Oğlum ben niye hiç murder olmuyorum ya? Ben de murder olmak istiyorum.
Ben de murder olmak istiyorum. Allah Allah. Ben şerif olmak istiyorum.
Sen oldun en azından. Ben olmadım.
Ya, ben o bizim şeyde olduk ama biz.
Ben fakir.
Çekimde olduk. Ben şu an mesela videoda olsa videoda olmuyor bak. Orada videoda olmuyor. Orada videoda değildim.
Bak işte videoda olmaz. Gelir orada olur. Anlıyor musun? Anlıyor musun kardeşim? Anlıyor musun?
Anlıyorum galiba.
Yani abi çok garip şeyler oluyor. Anlıyor musun abi? Hayır. Oo!
Ya sabır, ya sabır.
Oo! Oo!
Abi
Oo! Oo! Şerif oldum lan. Of var ya, keşke başka bir şey deneseydim.
kesinlikle katil.
Keşke başka bir şey deneseydim. Oğlum çok iyi lan.
<laughs> Allah. Arkadaşlar beni kurtarmak için like atmayı unutmayın.
Niye seni sen kurtarsınlar abi? Ben şerifim.
Çünkü sen bana direkt geleceksin.
Ben seni kurtarayım oğlum.
Bak kesinlikle beni bulamazsın sen.
Niye? Bulamaz mıyım sence?
Çünkü ben kendimi bulamıyorum.
Onu nasıl becerdin? Ha!
Hayır.
Ha! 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 Ha!
Hayır ya.
O iş bende. Dur.
Oğlum ya.
As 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 dur dur dur. Durun beyler. Game.
Bu arada son 5 kişi, haberin olsun. Pardon 4 oldu.
Aha, hacker var, hacker var ya.
Ha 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 ha. Ha ha. Ha.
Durun beyler. Abi şu an kameranın üstünde olduğu için aha burada. Tamam.
Gürdal önce Sait. Beni patlattılar.
Abi dur, kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı?
2 kişi.
Hayır, çok yanlış yere attım lan.
<laughs> Nereye atıyor?
Tamam, birini aldım.
Adam seni bakkal yaptı.
Victoria!
Aa 2 kişi.
Victoria! Victoria baba kral. Bu işi bitirdi Victoria. Victoria, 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 Victoria. Ay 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 Victoria. Bu kadar basitti. Ez minus keret. Bu kadar. Bu kadar abi ya. Ya bu kadar ya. Bu kadar. Hallettik işi. Oh. İşte o kadar.
Abartma lan, ben da katil olacağım. Ama katil değil, olacağım.
Şimdi kaç seviye oldum ben şimdi? 80, hala 84'üm lan. Dur. 4 bak oğlum, oha lan, ben 4, ben bu oyunu kaç yıldır oynuyorum?
Oo, Allah.
4 yıldır oynuyorum. 4 yılda 498 kere katil, 24 kere şerif, 4, 406 kere innocent olmuşum lan. Daha fazla murder olmuşum ben. Daha fazla katil olmuşum. Yani 24 tane şerif olmuşum.
Ben 21 kere Şerif 3.
Abi sen bir yıldır oynuyorsun neredeyse. Şeyi eski hesaplarında vardı abi, eski hesaplarını sildiği için. Abi benim şerif çok az şerif olmuşum.
Hı.
Ha ha ha.
Ben de çok az olmuşum. Ben 3 kere öyle kazanmışım.
Mami gel lan. Gel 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 gel. Kendimizi test ediyoruz lan, gel. Nasıl? Bu Mami katil.
Nerede kalan?
Katil olsam şu anda bile öldüydü.
Evet, ben ölmüştüm ama.
Değil mi kardeşim?
Ya Rabbi sabır ver, sabır ver, nanayı yedik. Aha, bak gelmedi, o kadar belliydi ki katil olduğu anladım. Sonra dedim bu herhalde değil. Mami inşallah öldürürler. Amin. Amin.
Oğlum ben o kadar iyi oynamıyorum ki bu oyunu.
Amin. Amin.
Oğlum niye bu oyunu hep lan?
Bıçak fırlatmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, bıçak fırlatabiliriz. Abi dur. Aha biri daha geberdi beyler. Mami herkesi biçiyor. Oo, Victory!
Oo, hayır ya.
Victory! Oy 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 ay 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 ay.
Oğlum beni son maça saklamışlar. Bu kadar mı bitti mi video?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bekle ben senin yanına geliyorum. Neredesin?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Yeni skinimle geleceğim, haberiniz olsun.
Hadi görüşürüz.